Oğlum Osman dağıtarak değil adam akıllı yap şunu.
Tamam patron tamam.
Oğlum ne atarlanıyorsun lan?
Bak abi.
Kalk lan.
Alo hocam bir görüşebilir miyiz?
Oğlum kim vurdu lan yine sana? Hemen geliyorum, bekle Osman. Bu sefer ben dokunmayacağım Osman. Sen halledeceksin.
Ama hocam nasıl?
Vur lan bir tane. Vur lan. Yumruğu hiçbir zaman yeme. İşte aynen böyle Osman. İşte bu.
Nereye ya? Oğlum Enes, abim çok hasta lan. Kardeşim bana bir miktar para lazım ya.
Cebimdeki son para. Abin iyi olsun da. Buyur kardeşim.
Kardeşim bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım. En kısa zamanda telafi edeceğim bunu sana.
Oğlum enayi nasıl kekledik lan? Aldık lan elli milyonu.
Enes, Enes. Oğlum Berke. Değer miydi lan? Abi bana telefon alacaktık. Birlikte gidelim mi?
Osman ellerin titriyor. Kaç tane telefon kırdın oğlum ya?
Abi ben de oyun oynamak istiyorum ama.
Kardeşim bununla idare edeceksin. Cebinde param var. Git paranla al o zaman.
Abi bu şekilde utanıyorum. Birlikte gitsek.
Oğlum seninle mi uğraşacağım? Titrek git işine bak.
Abi selamünaleyküm. sekiz Plus alacaktım da.
Aleykümselam kardeşim. Elimde tam sana göre bir cihaz var.
Bir bakabilir miyim abi? Abi bunun ayar...
Oğlum ne yaptın lan? Ne yaptın lan?
Yakala lan şunu.
Ne yaptın lan?
Oğlum ne yaptın lan? Oğlum nereye gidiyorsun lan? Aa! Kardeşim bilerek yapmıyorum, ellerim. Ellerin? Kardeşim hastayım.
Sıkılmışım gibi hayattan anlayın, benim daraldı sanki nefesim, gelmeyin uzaklaşın. Akılda bir isim yerinde.
Heh, bakıcı da geldi kardeşim. Ben işe gidiyorum. Hadi ben gidiyorum kardeşim. Hoş geldin kardeşim. Kardeşim içeride sana emanet.
Gözün hiç arkada kalmasın. Kadir'e gözün gibi bakacağım. Yine mi sen lan? İç lan şunu. Lan iç şunu iç. Ulan hep üstüme döktün. Üst bela mısın oğlum sen bela? Oğlum bak abin geliyor, bir şey belli edersen seni öldürürüm. Hoş geldiniz Enes Bey. Ben gidebilir miyim? Mesai saatim doldu da.
Tabii ki de gidebilirsin kardeşim. Aslan kardeşim nasıl geçti günün? Yanana ne oldu senin? Benim acil işim var. Kadir sana emanet. Tamam ben de.
Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum bak o çocuğun dili yok lan, dili dili.
Abi vallahi bir şey yapmadım.
Abi bir şey yapmadım abi. Oğlum Kubilay hırsız girdi lan eve.
Eve git hemen hırsızı ola, ben polisi arıyorum.
Tamam kanka. Abi sen P U B G oynamayı biliyor musun ya?
Oo var var gel kapışalım.
Abi vursun adamı ya.
Ama ben de ben de rahat ol rahat. Lan öldüm ya.
Oğlum Enes o polis geliyor, hırsız nerede?
Ne?